Burası da benim öykülerimi çıkarsımsadığım yer. Bu pencereden insanları izlerim ve hep onların hayallerini, hikayelerini düşünürüm. <laughs> Ay Özge, evet babamla yaşıyorum. Annem de var, doğru. Benimle burada birlikte yaşıyorlar. Ama yazar dünyama çok saygı gösterirler. Hiçbir şey söylemezler. Hep beni yalnız başıma bırakırlar. Çok mu etkilendin? Beni öpmek mi istiyorsun? İyi hadi al öp senin. Baba ne yapıyorsun ya?
Geçen gün sana seni ayağımın altına alırım demiştim ya. Bak işte şimdi becerdim onu. Ne oldu, sıkıldın mı oğlum? Sıktı mı ha? Biraz daha öp, açılır o.
Ya baba Allah aşkına 55 yaşında adamsın. Bu ergen şakaları sana yakışıyor mu? Hem senin ne işin var evde? İşte olman lazım senin.
Patron izin verdi ya.
Nasıl izin verdi?
Vallahi ne bileyim işte, bugün bütün gün birlikte çalışacaktık. Ben de adam hani neşelensin diye bir iki tane şaka yaptım. Sen git dedi.
Neden acaba baba? Neden acaba? Ya senin evde olmaman gerekiyor. Ben burada edebiyat çalışacaktım, Özge gelecekti. Pencereden insanları izliyorum, öykülerini öpmüş. Ya sen niye evdesin baba? Annem bile teyzemlere gitti ya.
Bilal! Annem teyzengilin işi çıkmış gidemedim.
Ama bu ne duyan geliyor? Duyan geliyor. Bakın değerli büyüklerim, siz bir araya gelince belli ki güzel bir şey çıkmıyor. Bari Özge geleceği gün bir araya gelmeseydiniz de bana 90'dan takmasaydınız ne olurdu?
Allah Allah! Dert ettiğin şeye bak oğlum, merak etme. Şimdi o arkadaşın geldiği zaman biz onun üzerinde güzel bir etki bırakırız. Mesela ben bir şaka yaparım. Şaka yaparım, gül gül ölürsün vallahi. Misal, bugün günlerden ne ya?
Bugün Cuma.
Enseyi kapat. <laughs> Böyle şaka yok. Böyle mizah yok. Gül gül ölürsün vallahi.
Ya o sese gerek yokmuş ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Efekt koyduk ya gerçekten vurmayalım diye.
Hı?
Aynı sesi çıkarttın Bilal'den.
Davul gibi çaldı beni ya.
Vallahi. <laughs> Şimdi oradan alalım. Çok az nefes alıyorsun çok konuşmaktan. Gülerken tıkanıyorsun hep. Ama çok çabuk tıkanıyorsun. Daha derken tıkanmaya başlıyorsun.
O yüzden gül gül ölürsün diyorsun devamlı.
Ha.
Son anda kendine geliyorsun böyle kızarıp şişip son anda kendine geliyorsun. Bak gül gül ölürsün diyorsun. Anladın değil mi?
Yo ben dinlemedim.
<laughs> Ama olmaz ki.
Vurma diyor ha, onu anladın mı? Orayı bir...
Yani <laughs> şaka, şaka yaparım. Mesela günlerden neyle başlayalım?
Ben misal şaka yaparım. Gül gül ölürsün. Bugün günlerden ne ya?
Bugün cuma.
Enseyi kapa. Elimin sesine bak ya. <laughs>
Baba!
Katılıyor mu, ne oluyor?
Baba!
Ha, katıldın mı?
Baba!
Katıldı adam.
Gül gül ölürsün ha. Ah. Ah. Anam. Anam. Tansiyonum düştü.
Yapıyor ya.
Baba! Baba!
İyiyim iyiyim. İyiyim oğlum iyiyim.
Baba! Özge gelince de bu şakaları yapacak mısın?
Yapacağım. Allah Allah.
Yalnız öleceğim Allah'ım. <laughs> Anne ne olur babama söyle şaka yapmasın ya.
Ya niye be, adam çok komik. <laughs> Bilal, şş, seni yaparken de bu böyleydi.
Anne!
Ne?
İşe odaklanmadığınız için ben de böyle oldum. Babamın şakaları gibiyim, kısa ve çirkin. Özge geldi. Baba, baba kendine gel ne olur. Baba, bak Özge geldi, ne olur şaka yapmak yok. Hadi oğlum heyecanlanma, heyecanlanma.
Heyecanlandı kız.
Baba! Çık. Aa, merhaba Özge, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Teşekkürler.
Aa, annenle baban mı?
Ne yazık ki evet.
Hoş geldin canım.
Merhaba teyzeciğim.
Merhaba kızım, memnun oldum. Ben de Hayati babasıyım. Ya kolumu kopardın lan.
Bu ne be?
Gördün mü kız? Bembeyaz oldu. <laughs> Seni gördün mü oğlum?
Görmez olaydım babacığım. Baba, anne hadi, hadi. Anne, baba.
Ah canım benim, sıkıştım valla.
Eyvah. Baba, baba hayır. Baba ne olur, baba.
İyiyim, iyiyim.
Baba, ne olur içeri gidin.
İyiyim, iyiyim.
Gel.
Tamam, tamam oğlum.
İçeri gidin, hemen de çıkmayın, tamam mı? İçeride çocuk mu yapıyorsunuz, şaka mı yapıyorsunuz, ne yaparsanız yapın ama ne olur gelmeyin buraya, hadi gidin, hadi.
Oğlum o değil de 2 gün önce benim başıma ne geldi biliyor musun?
Ne baba?
Almanya'dan şapka.
Aa baba! Baba! Baba, baba ne olur? Baba! Baba ne olur baba? Baba kendine gel.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Hadi çıkalım.
Neyse, biz gidelim size çay koyalım. Çaysız edebiyat olmaz tabii. Değil mi?
Evet.
Hadi çalışın annem siz.
Sonunda baş başa kalabildik Özgeciğim. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş bulduk lan fışırık. Ne lan öyle pozlar elinde kupayla?
Bu ne?
Ha? Hayaller Orhan Pamuk, hayatlar Bilal Yamuk.
Özge, neden Kazım?
Kazım da edebiyattan kalmıştı. Üçümüz çalışırız diye düşündüm.
He, otur otur.
Ama ben çalışmayı iki kişilik ayarlamıştım ya.
Ne oldu? Kıza yazmanı mı önledim? Söyle söyle, hadi söyle.
Kazım, ne diyorsun? Ne alakası var ya?
Aha lan burada yazıyor işte. Özge'yi tavlarken yapacaklarım. Defter tutmuşsun lan.
Kardeşim, Allah Allah, bu benim yeni öykümün notları ya.
Ya oğlum yazıyor işte. Özge'yi elimde kupayla karşılayacağım.
Oğlum sen ne?
Bakayım bakayım kupaya bakayım. Konakpınar Köyü Yardımlaşma Derneği Pikniği 2009. <laughs>
<laughs> Ya Kazım saçmalama, beni tavlayacağını düşünüyorsun bunun. Ama ben edebiyattan çok etkileniyorum.
O zaman hadi edebiyat. Kalksın mısın?
Ne?
Git sen, git defol hadi. <clears throat> Ya sen öyle de gidebilirsin.
Ben oraya mı geleyim?
Böyle lan böyle.
Tamam peki. <clears throat> Bir yazar olarak sizin gibi gençlere edebiyat öğretmek beni çok mutlu ediyor.
Evet, çaylar da geldi.
Evet, çay edebiyatın sıvı halidir. Çay içen erkekleri sevin.
Anam.
Baba, baba ne yaptın? Yaktın beni ya, ne yapıyorsun?
Eyvah. Ha, gördün mü nasıl korktu? Gül gül ölürsün.
Vallahi, vallahi korktum. <laughs> Donundaki köpek bile korktu be.
Lan Bilal nasıl korktum be annem be. Şşt. Altına kaçırdıysan ver hemen onu.
Anne!
Çamaşır yıkayacağım şimdi, bekleyemem seni.
Anne, 7 yıl önce bir kere altıma kaçırdım. 10 yıldır bunun mevzusu var ya. <clears throat> Özgeciğim, babamın kötü şakaları için senden özür dilerim.
Kötü şaka mı? O zaman taklit şov başlıyor artık.
Sağ ol, sağ ol baba, vallahi hiç gerek yok.
Kaçınılmaz bir şey.
Teşekkür.
Bilal, Bilal bir bak bakayım. Bir bak bakayım bu kim? Reha Muhtar. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız acı var mı acı? Kim bu?
Baba zaten başta Reha Muhtar dedin ya.
Dedim mi?
He ya dedin ya.
Ya arkadaş ya, iyice paslandım ha. Gideyim biraz şaka çalışayım ben ya.
Hadi hadi.
Gerçekten dedim mi kız?
Dedin tabii hayatı, iyice yaşlandın abi.
Konumuz dağ ve dağın yazılımı. <clears throat> Misal, sevda kelimesinde dağ ayrı mı yoksa bitişik mi yazılır?
Bilmem ayrı mı?
Aa, sevdadaki dağ da sevdaya dairdir. Özge, sevdayı ayıramazsın. <laughs>
Bu salak da Özge'ye yazıyordaki daha da ayrı mı yazılır?
Evet kardeşim, ayrı yazılır. Kazım salağı da geldi cümlesinde nasıl ayrı yazılıyorsa öyle ayrı yazılır. Ama Kazım salağında beyin yok dersem o da birleşik yazılır. Nerede? Kazım salağında. Anlaştık.
Ay ben anladım. Ne güzel örneklerle anlatıyorsun Bilal.
Aktarımım iyidir Özge. Yani baş başa olsak daha güzel anlatabilirdim ama Kazım da var. Neyse. Müsaadenle ben son yazdığım şiiri seslendirmek istiyorum. Şiirimin adı Yalnız Sen. Yalnız sen ol istiyorum. Evimde tek başıma.
Ne anlatıyor bu şiir?
Beni anlatıyor kardeşim.
Kısa bir şiir yani.
Kazım susar mısın? Sus, çok ayıp. Bırak okusun, daha ders çalışacağız. Vaktimiz yok.
Teşekkürler Özge. Yalnız sen. Yalnız sen ol istiyorum. Evimde tek başıma. Aklımda sen, eşikte izin ve peşimi bırakmayan geçmişim.
Bilal! Bilal! Bilal oğlum neredesin? Neredesin oğlum, neredesin? Ne yaptınız orada? Ne yapıp durun bakayım?
Ama bu ne artık ya? Diyor kalbim.
Aman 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 aman, yok bu benim gelin. Benim bu gelin var ya, yemin ederim. Bak vallahi komşular başına, düşman başına vallahi.
Daha ne kadar düşebilirim diyorum.
Keşke oğluma almayaydın ben bu gelini.
Daha da düştüm, daha da. En dibe. Bir susulsun istiyorum artık, ne olur. Burada bir şey kovalıyorum çünkü. Yalnızlığa dair. Sen de yaşamışsındır bunları.
Ah ah, Allah kahretsin bu kaynanamı. Neler çekiyorum. Ölemedi de gitti. Ne istiyor bu kadın benden?
Bitmiyordu. Bitemiyordu bu gece.
Sus kız! Sevmiyorum seni. Pis gelin. Ben artık yeni gelin buldum kendime.
Bulmadın baba, bulmadın.
Gel kızım gel. Gel gel kaynananın elini öp gel.
Boş ver, boş ver sen.
Git git hadi git öp öp.
Öpsün gel kızım, çekinme gel gel. Gel vallahi senden güzel elektrik aldım ben, elektrik. Öp bakayım.
Ya yeter be, bu ne be freak show sabahtan beri. Ya giderim kendim. Şu salağa da asılayım dedim. Belki kopya verir diye. Sınıfta kalırım daha iyi. Aa!
Şş, bana bak Bilal. Benim çalışmam lazım ha. Otur çalışalım şurada bari.
Yürü git lan buradan.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ne oldu ya?
Aman zaten şakadan anlamayan bir kızdı yani. Boş ver gitmiş, ne olmuş?
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Şaka yapıyorum.
Ya niye gülmüyorum o zaman? Baba komik değilsin, anla artık, şaka falan yapma, gülmüyoruz.
Ama oğlum sen çocukken çok gülerdin benim şakalarıma.
Çocuk değilim ki artık baba. Çocuk mocuk değilim ya. Seni de şakalarını da istemiyorum artık. Ne olursun ya. Elektrik vermek de insana.
Ne oldu ki bu çocuğa şimdi?
Şimdi şöyle yani benim mizahımı tam olarak anlayamadı. İleride bunun değerini daha çok anlayacak. Bak sana garanti bir şaka yapayım mı?
Yap lan, ne yapacağım?
Gülmekten ağlarsın bak.
Ne?
Gel kız buraya.
Ne ya?
Gel kız.
Hayatım ben bunu biliyorum ya. Hayat ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.